Merhaba arkadaşlar, Gurbetci Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bakın bizim eve kim taşındı? Ya yeni bir ayıcık. Miley'in büyüklüğünde neredeyse. Dün Miley'le Poco'dan aldık. Tutturdu, benim böyle ayım yok. Benim bundan olması lazım. Bir de bunu koydu buraya. Evimin dağınıklığı böyle yetmiyormuş gibi bir de bu ayı geldi şimdi burada yerini aldı. Elbiselerini de giydirmiş ona bir güzel böyle. Evet. Halımı aldım. Halımı size göstermem lazım. Bakın rengine. Ne diyorsunuz? Şöyle göstereyim size. Uyumlu mu? Bu ayıcıkla da hiç uyumlu değil. Kira da oraya saklanmış. Kira'nın hoşuna gidiyor halı olunca, değil mi? Kira, senin yatağın nerede? Betty? Bu ne Betty? Ha? Halı daha mı iyi geliyor? yüz euroydu Poco'da bu halı. yüzde yirmi indirim vardı. Pazartesi. İşte seksen euroya geldi. Şimdilik idare etsin. Zaten bizde halı fazla dayanmıyor. İkide bir Kira üzerine çıkıyor ya. Bakın nasıl bakıyor. Masum masum bakıyor. Ay kuzum sen yatabilirsin. Ben günde iki kere de süpürge tutarım buraya. Sen yat, kıyamam mis çocuğum benim. Sabah postaneye gittim geldim. Paketlerim vardı verecek. Onları götürdüm. Babamın işleri vardı. Onları yaptım. Bankaya uğradım. Cihan banka kartını kaybetmiş çocuklar. Ve dönüşte şurada bizim evin önünde radara yakalandım. <laughs> otuzluk yolda kırk beş gidiyordum. Acele acele yaparsan olacağı bu. Biraz da o dönemeçte bizim böyle gaz veriyorsun. Tam dönemece koymuşlar. Akıllılar. İşlerini çok iyi biliyorlar. Robot da ben geldim ne yapmış? Bakın buraya iki tane waffle makinesi koymuş. Bu waffle makineleriyle robot video için denemeler yapmıştı. Size bir içini göstereyim şöyle kenarlarını. Bakın. Şunu açalım. Aman şimdi korkmayın. Bakın bunun içinde e, ne bileyim şekerler eritmiş, bilmem neler eritmiş. Denemeler yaptı video için Mile'yle. Mahvetti ya makineleri. Atılacak artık, bunlar kullanılmaz bence. Çöpünü getiriyor, buraya aşağıya koyuyor. Git çöpe at işte bunu. Bana diyor ki belki temizleyebilirsin, geçen ben sana indireyim de. Dedim hiç de temizlemeyeceğim. Yaptığın şey kendin temizle. Saat üç oldu, ben vlogum hala devam edemedim. Kanalımız için video yüklemeye çalışıyorum. Resmini yapmaya, kapak resmini yapmayı beceremedim. Bir türlü robotu çağırdım, geri sildik, tekrar yaptım. Yani bayağı uğraştırdı bu video beni. Cihan da okuldan gelmedi daha, annemlere uğramış. Anneannesine uğramış. Yani şu videomu bir bitirsem yapacağım işleri yapacağım da onun başını bekliyorum burada. Şimdi acilen bir tembel yemeği çıkartalım. Ben patates köfteye, patates e, tavuğa tembel yemeği diyorum. Çabuk oluyor ya. Tavuk daha çabuk oluyor aslında ama tavuğum yoktu.
Kıymam vardı. Hemen mikroveleye attım. Sabahtan çıkarmıştım ama niyeyse çözülmemiş daha. Biraz kalın koymuştum buzluğa. Ondan çözülmedi herhalde. İnce ince koyduğun zaman paketi daha çabuk çözülüyor. Çözülsün, hemen tembel yemeğimizi yapalım. Bunu dışarıya kapımın önüne aldım. Işıklandırma. Ama ceyranlıymış. Ben bunu şey zannediyordum. Pilli zannediyordum. Bakın. Robot da diyor ki dışarıya masanın üzerine koy şuraya diyor. Bir deneyeceğim bakalım nasıl duracak geceleyin. Terasta çünkü elektrik fişimiz, ceyran fişimiz. Elektrik mi ceyran mı? Ben de şaşırdım şimdilik. Var. Bakalım bir deneyeyim. Masanın üzerinde duruşu böyle. Belki içeriden bakınca güzel durur ama bence buradan da kimse görmüyor ki bahçeyi. Ben bunu kapının önüne koyduracağım robota. Yemeğimi fırına verdim. Salatamı da hazırladım. Robot yukarılarda uğraşıyor yine. De yorumlara girdim. Yorumları okuyorum. Son videomun altı gene bu yılbaşı e, konusu. Yorumlar almış vermiş yine. E, ben o yorumları sileyim diye düşünüyordum ama bir yandan da silmeyeyim diyorum. Siz o yorumları okuyun, kendinize göre bir şeyler çıkartın. Silmeyeceğim, vazgeçtim. Altına yazmıştım, kusura bakmayın ben bu yorumları sileceğim diye. Bir bayan yazmış, demiş ki yanlış bilgilendiriyorsun. İşte git doğru dürüst bir hocaya sor, işte bilmem ne. Evet, olabilir. Noel kutlamak günah. Yani Noel, yılbaşı kutlamak, kiliseye gitmek, İsa'nın doğum gününü kutluyorlar Hristiyanlar. Bu günah, bunu ben de biliyorum. Ee, ama ben İsa'nın doğum gününü kutlamıyorum. Benim eşim de İsa'nın doğum gününü kutlamıyor. İsa peygambere biz de inanıyoruz geçmişte. Bizim peygamberimiz gelene kadar, son peygamberimiz gelene kadar. Bunu ben de biliyorum. Ben de iyi kötü camilere gittim. Ama ben Noel kutlamıyorum. Ben İsa'nın doğum gününü kutlamıyorum arkadaşlar. Bunu tekrar buradan belirtmek istiyorum. Benim eşim de kutlamıyor. Biz sadece onu bir gelenek olarak yapıyoruz. Çünkü benim eşim annesinin evinde bu geleneğe alışık olduğu için birbirimize hediyeler veriyoruz. Tabii ki o gün yapıldığı için günah olabilir. Ama ben eşime saygımdan dolayı yapıyorum. Ben bu evde bu eşimle yaşıyorum. Ben on iki senedir bu eşimle yaşıyorum. on iki senedir benim eşim Kurban Bayramı kutluyor. on iki senedir benim eşim Ramazan Bayramı kutluyor bizimle beraber. Niye? O niye yapıyor? Onun dininde günah değil mi? Niye böyle birbirimize e, kinci davranıyoruz? İşte onun yaptığını yapma, sen onun yaptığını yapma. Onun yaptığını yaparsan günah olur girersin. Bunun yaptığını yaparsan günah girersin. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Bence yani böyle daha çok günah giriyoruz. Yani ben burada fazla yorum yapmak istemiyorum. Sadece ben fikrimi anlattım. Benim kocam iyi kötü Alman, iyi kötü o da Hristiyanlığın ne olduğunu biliyor. O da e, gitmiş, görmüş, sonra kiliseden çıkmış. Ama burada yani e, ben size ille hocaya gideyim, ille e, papaza gideyim sorayım. Ne gereği var ki bunlara? Biz buraya ağacımızı süslüyoruz, hediyelerimizi veriyoruz. Ne kiliseye gidiyoruz, ne İsa doğdu diye burada dua yapıyoruz. Yani Böyle şeyler yapmayalım yani, yapmayalım. Eğer Almanlar, Almanlar ne kadar saygılı bir insanlar ya, düşünebiliyor musunuz? Ne kadar saygılılar. Bizim dinimize o kadar saygıları var ki Almanya'da bize camiler yaptırıyorlar. Düşünün ya, Almanya'da camiler yaptırıyorlar. Dininizi yaşayın diyorlar. İstediğiniz gibi diyorlar. Ama biz Hristiyanlık dediğimiz zaman hepimiz ayağa kalkıyoruz. Onlar gavur, onlar yapamaz, onların dini şöyledir, onlar yanacak. Ya kardeşim niye? Niye? Bırakın yansınlar, bırakın dinleri yanlış olsun. Ama saygınız olsun, yapmayın yani böyle şeyleri bence. Kim neye inanırsa inansın. Siz mi yanacaksınız onun yerine? Öbür dünyada siz mi çekeceksiniz? Hayır. Saygılı olun dekin, tamam kardeşim sen ona inan. Ben inanmıyorum ama sen inan. Yapmayın böyle şeyler. Ben beni böyle şeyler çok üzüyor. Belki şimdi bazı e, abonelerim, bazı beni takipçilerim yine ters anlayacak ama bu konuda pes ediyorum artık. Diyorum ki niye onlar bize bu kadar saygılı da biz onlara saygısızız? Ben anlamıyorum artık. Yani bilmiyorum. Burada benim beynim duruyor. Onun için fazla yorum yok. Ben devam aynı bildiğim gibi, artık başka çaresi yok. Ne kadar anlatırsam anlatayım anlaşılmayacak bu konu. Bugün ben diş doktoruma gittim. Benim dişlerimde iki sene önce Zahnspange, Türkçe'de ne deniyor? Diş teli mi deniyor, ne diyor bilmiyorum. Bu dişlerimi düzeltmek için. Çünkü burada süt dişim vardı. Anlatmıştım herhalde. Ee, şu dişim, bu indirdikleri diş, ameliyatla indirdikleri buraya taktıkları diş sanki kaymış gibi geliyor bana. Yani öne kaymış gibi geliyor. Ona gittim. Hakikaten de kaymış diş. Artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu diş oynamaz dediler aslında ama oynuyormuş. Oynamış. Çok diş de güzel durmuyor burada. Hem takılıyor. Dedi doktor, öbür ameliyat yapan doktorla bir görüşeyim dedi. Diş doktoruna bir görüşeyim dedi. Bakalım ne yapabiliriz dedi. Yani diş doktoruna bugün onun için gittim geldim. Şimdi biraz yavaş yavaş sakinleşmem lazım. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bakalım bugün bize neler getirir. Şimdi burada Adventskalender yaptık. Hani Almanlar ayın birinde başlayıp da yirmi dördüne kadar hediyeler koyuyorlar ya. Onu da yaptık. Şimdi buna da yorumlar gelecek. Hediye içindeki. Halbuki bu e, Adventskalender'in sebebi de çocukları sevindirmek için yapmışlar Almanlar. Yani belki de Almanlar değil başkaları da yapıyordur. Aman yanlış bir şey söylemeyeyim. E, ayın birinden yirmi dördüne kadar hediyelerini alana kadar o vakiti e, her gün küçük küçük hediyeler olsun diye. Almanlar da bunun içine burada çikolata koyuyorlarmışmış eskiden. Yani böyle hediyeler de konmuyormuşmuş. Ama şimdi tabii devir değiştikçe artık küçük küçük hediyeler konuyor. Burada Miley'inki, bakın buraya dizdik hediyelerini. İçinde her gün bir şey çıkıyor. Ve bu dolabın üzerindeki de benim. Benim Adventskalenderim.
Robert bana L'Oreal'in Adventskalenderini almış bu sene. Ee, her sene Robert'la Cihan'a da yapıyorduk. Robert dedi ki bana gerek yok, ben istemem öyle şey. Ne gereği var? Para harcamayın şimdi ona. Ee, Cihan dedi anne ben on yedi yaşıma girdim. Artık onun içinden çıkan şeyleri ben ne yapacağım? Ne gereği var? O paranı başka şeye biriktir, bana sonra hediye alırsın dedi. Tamam dedim. Yani mantıklı düşünüyor bence. İşte bizim de bunları yaptık. Miley özeniyor. Onu yaptık. Robert da demiş hadi bayanlara olsun. O da gitmiş bunu almış. Evet. <laughs> Bir tartışma konusu daha ama geçen sene de yapmıştım ben bunu. Geçen sene vloglarımda da göstermiştim herhalde. Bilmiyorum. O kadar çok tartışma yoktu o zaman. O zaman daha çok böyle takipçim yoktu herhalde. Şimdi tabii kanalım büyüdükçe daha çok oluyor. Arkadaşlar siz tartışın aranızda. Bakalım hanginiz haklı çıkarsınız <laughs> bilemeyeceğim. Bu Aynur da amma böyle kaygısız böyle. Bir de gülüyor üstelik diyeceksiniz ama ne yapayım arkadaşlar, başka bir şey yapamıyorum buradan. Söylemeyeyim kanalımda diyorum, videomda aa, söylemeyeyim diyorum, göstermeyeyim diyorum, olmuyor. Her şey meydanda, neyimi saklayayım, hem saklasam ne faydası var? Ben kendim olduğum gibi göstermedikten sonra ben buyum işte. Bazı şeyleri böyle gülüp geçiyorum, aldırmıyorum. Yani böyle ben de kendimi avutuyorum. Yoksa başkaları gibi her şeyi kafama takacak olursam o bu dünyanın sonu gelmez. Onun için siz de takmayın. Boş verin her şeyi. Geçenlerde Aldi'ye gitmiştim. Bu paketlerden aldım. yirmi beş paket. Bitti. Bu sonuncu. Hepsini de ben yedim çoğunlukla. Hele geceleri kaç kilo almışım biliyor musunuz? üç kilo almışım. üç kilo almışım. Verdiğim kiloları yazın, hepsini geri almışım. Ne yapalım? Bazı pantolonlarımdan fark ediyorum yani, fark etmiyor zannetmeyin ama yiyeceğim. Bunlar bitene kadar <laughs> yiyeceğim. Ondan sonra almayacağım. Aldi'ye de gitmeyeceğim. Çünkü bu çikolatalar bende acayip hastalık yapıyor. Tembel yemeğimiz hazırdır. <laughs> Mile güzel mi? Yoğurtla değil mi?
Sonra yani maşallah. Mile'ye kazak, iç çamaşırı. yüzde yirmi indirim vardı. Çorap. Miley, bu çoraplar simliymiş kız.
Ya.
Güzel mi? Beğeniyor mu?
Ya.
Ya. Şal kızıma. O Miley, bu şal güzelmiş kız. Bakın böyle geçirmelik hemen. Miley bak bakayım şalına. Güzel mi?
Evet, çok güzel.
Şapkanı giy bakayım. Miley sen bu şalı takınmazsın ama bence boşu boşuna gibi geliyor. Nasıl?
<laughs> Çok eng.
En mi?
Ya.
Dar.
Ya genau.
Ama şapka dediğim biraz dar olur kızım.
Ama oğlum acıyor.
<laughs> Orun mu acıyor? <laughs> Kulakların acıyor.
Ya.
Beğenmedin mi?
Acıyor. O.
Acıyor. Allah Allah, bakayım be.
İkisini bir.
He, bunun içi baksana. Böyle tüylü de ondan.
Ya evet, onun içinde.
Beğenmedin mi yani? Kulaklar acıdı. Tüh. Bunlar da kendime sipariş verdiğim çizmeler ama çok yüksek. Üstünde duramıyorum. <laughs> Ama bunlar rahat. Bunları denedim. Uzun çizmelerden. Bakalım bunları belki bırakırım. Miley sen ne yapıyorsun?
Schleifen.
Schleifen. Kızım sen erkek misin? Bırak baban yapsın.
Nein.
Sen mi yapacaksın?
Yardım edeceğim.
<laughs> Babası burada, bu tarafı gösteremiyorum. Darmadağın. Bizim evde inşaat, inşaat, inşaat.
Klang mal an, Papa.
Burası video için yapılıyor. Video köşesi yapılıyor.
<laughs> Güzel yapmış mı? Ha, iyi, aferin kızıma.
Wow.
Zımpara mı deniyor Türkçe? Boyamak için he?
Ne?
Zımpara. <laughs> Ne? Hiç duymadın değil mi? Kuzum. Kuzum sen ne yapıyorsun?
Schleifen.
Schleifen, zımpara mı yapıyorsun? Baban çalıştırıyor mu seni?
Evet.
Evet. Bu baba çalıştırıyor seni ha? Du Tochter arbeiten lassen. He, sen öyle dinle orada.
Hey.
<laughs> Bak bak bak. Abo. Şimdi de babası kızıma boya yaptırıyor. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Kızım sen el işi yap, dantel yap. Tamam mı?
Nein, Polis.
Ne?
Polis.
Polis. Örgü yap ha. Polis. Örgü yap. Bayağı beceriklisin kız sen. Aferin sana. Bugünkü takvimin içinden çıkanı gösterecektim size. Rimel. Kirpikler için. Maskara. Türkçe'de maskara deniyor mu? Bundan çıktı L'Oreal'in. Güzele benziyor. Kirpiklerimi taktırmazsam denerim bakalım. İyi mi iyi değil mi? Birinci gün saç boyası çıktı. Türkiz yani yeşil renk. İkinci gün e, şampuan çıktı. L'Oreal'in şampuanı böyle denemelik. Üçüncü günde B B krem çıktı. Bu yüzlere sürmek için işte böyle make-up gibi ama make-up'ın daha hafifi. Hatta bugün onu kullanmıştım. Ya evet, bu dördüncü gün. Bakalım ileriki günlerde ne çıkacak. Hangi sayıda ne vardığını Robert'la Miley doldurmuşlar. Bunu böyle paketler yanındaymışmış. Onlar kendilerine göre doldurmuşlar. Evet, geçen sene takvimden çıkanların çoğu daha duruyor. Hiçbirini açmadım biliyor musunuz? Şimdi bu ışığı buradan kapatalım. Bakın dışarıdaki ışık duruyor. Arkada da ben görülüyorum tabii ki. Robert dışarıya koymadı daha. Diyor ki sandalyeleri çekince daha güzel görünür diyor ama. Yeter ki dışarıya kablo uzatmasın. Derdi o. Orada da güzel duruyor. Dursun orada. Biraz önce o rimeli maskarayı size gösterecektim ya. İnanır mısın Türkçesi aklıma gelmedi. Buradan <laughs> Türkçe Almanca çevirme şeyine, tercümesine baktım. Orada maskara yazıyor dedim. Allah Allah, Türkçe maskara olamaz. Sonra YouTube'da aradım. Ya Türkçe böyle işte bizlerde. Yarı Türkçe yarı Almanca. İdare ediyoruz. Arkadaşlar buradan bana yorumlara yazmışlar. Hani bu ev e, tamiri konusunda falan, hani güzelleştirme konusunda. Aynur Hanım, el alemin evine para e, yatırmaktansa kendiniz ev alsanız diye. Aslında haklısınız ama maalesef ben bu yaştan sonra artık borcun altına giremeyeceğim. Ben kanalıma başladığımda bu konuyu anlatmıştım ama yeni yeni e, Takipçilerim geldiği için tabi bilmiyorlar. Ben kırk sekiz yaşından sonra arkadaşlar borcun altına giremem. Böyle bir ev şu an bizim buralarda dört yüz otuz dört yüz elli bin euro civarı yeni yaptırırsan. Yeni yaptırmasan bile üç yüz üç yüz elli bin euro civarı. otuz sene ben borç mu ödeyeceğim? otuz senelik ömrüm var mı bakalım? Çocuklarıma borç mu bırakacağım yani? Yani bunu hiçbir zaman göze alamam. Kiralık evde durayım. Canım istemese, çocuklar büyürse çıkarsa giderim iki üç gözlü odaya. Kiramı veririm, otururum. Aslında kiraya verilen parayı borcuna yatırsan, evi ödesen diyoruz ama biz artık geç kaldık. Olmaz. Yani dediğim gibi ömrüm yetmez. Çocuklarıma borç kalır. Ne gereği var? Satarlar evi, satamazlar. Sonra arkamdan laf ederler. Anne niye bu borcu bize bıraktın? Anne bu evi keşke almasaydın derler. Şurada kaç günlük ömrüm kaldı. Yarına çıkacağımız belli değil. beş on sene güzel yaşayacağım, lüks evde yaşayacağım diye yani çocuklarıma ben bunu yapamam. Yani bu yükü de üstlenemem. İş bulursun, iş bulamazsın, işsiz kalırsın. Belirli yaştan sonra iş bulmak çok zor. Genç olunca fark etmiyor. Bu işimi kaybedersem yeni bir iş bulabilirim diyorsun. Ama bizim yaşımıza geldiğin zaman bakalım bulabilecek misin? Bakalım alacaklar mı? Onun için biz ev alma konusunu şöyle bir kenara yattık. Meğer birikmiş paran olur. Bak birikmiş paran olursa kenarda yarısını veya yarısından fazlasını ödersin veya peşin ödersin. Ama nerede o günler, o kadar para? O zaman alırsın, o başka mesele tabii ki. Sonuçta miras çocuklarına kalacak ama ben çocuklarıma miras borç bırakmak istemem. Ve bir de benim ilk evliliğimden ağzım yandı. O zaman ilk eşimle ev almıştık ve ben borcum üzerinde oturdum kaldım böyle onun için. Yani o da bir başka konu. Yani ev falan alamayacağım. Kimseye de güvenemiyorum daha doğrusu. Eşin de olsa bu devirde bugün varsa yarın yok olabiliyorlar. Bir arkadaş e, yorum yazmış. Kötülük için yazmamış tabii ki. Ben kötü anlamıyorum yani. Sadece burada cevaplıyorum. Siz de yanlış anlamayın lütfen. Robot dışarıda niye çalışmıyor? Erkek evde oturur mu hiç diye <laughs> yazmış. Arkadaşlar biz evden çalışıyoruz. Buradan tekrar söylemek istiyorum. Biz YouTube yapıyoruz. E, evden çalışıyoruz. Eşim günde hiç yoktan yalnız başına sadece yukarıda bir beş altı saat çalışıyor bürosunda. Ee, sonra videolarımızı çekiyoruz. Beraber çalışıyoruz yani. Ee, merak etmeyin, robot çalışıyor. <laughs> Ama hakikaten bak yanlış anlamayın. Ben bu konuyu şimdi yanlış anlaşılsın diye söylemedim burada. Hoşuma gitti aslında. Doğru söylüyor. Erkek evde oturmaz. Erkek dediğin çalışması lazım. Evine bakması lazım. Ama bizim işimiz evden. Bu arada <laughs> bu robot, ben robot diyorum bak yine aynısı. Hep sorular geliyor. Robotun adı robot mu? Niye sen robot diyorsun? Robert yazılıyor. Evet, aslında robotun adını normal söylersen Robert. Robert. Ama biz robot. Robot yani Ee, Bavyera eyaletinde bizim durduğumuz yerde Almanya'da robot. Yani onların da bir şivesi var kendine göre. Biz öyle diyoruz. Belki Almanya'nın başka şeylerinde, kentlerinde, eyaletlerinde Robert diyorlardır. Bilmiyorum. Bizim ağzımız alışmış. Hele annem robot diyor. Resmen robot, robot diyor robota. Yani Robert aslında. Evet. Siz yanlış duymuyorsunuz. Ben de robot diyorum. Robot gibi geliyor. Bir izleyicimden bir mesaj daha gelmiş. Şu benim televizyon olan duvar var ya, e, dolap olan duvar, televizyon duvarı. Orayı açık renge boyasana diye. Aslında düşündük de robotlar hakikaten haklı. Biz evin ışığı yeterli gelmiyor diyoruz. Video çekimlerimizde özel ışık koyuyoruz oraya. O duvar hakikaten biraz da açık renk yapsak belki de evin içi daha da aydınlanacak. Benim bu öbür duvarlar açık gri, diyoruz ki o duvarı da açık gri yapalım. Yani <laughs> iş üstüne iş çıkartıyoruz kendi kendimize ama çok güzel bir fikir. Hoşuma gitti. Yani burada fikirlerinizi açayım arkadaşlar. İsterseniz yani yazabilirsiniz. Şurasını şöyle yapsan güzel olur, burasını böyle yapsan güzel olur. Ben de düşünürüm. Belki hoşuma gideni yaparım tabii ki. Yani böyle şeylere açığım. Yazabilirsiniz her zaman için. Sevinirim. Bizim bu arada Dubai yolculuğumuz görünüyor. Bu ayın yirmi üçünde inşallah Allah nasip ederse Dubai'ye uçacağız herhalde. Ee, biletleri araştırıyoruz şu an. Hangi gün uçsak, akşam mı uçsak, gündüz mü uçsak diye çok durmayacağız. beş gün, dört gece beş gün kalacağız sadece. Ben çok korkuyorum uçaktan. Bilmiyorum hiç anlattım mı sizlere. Bilmiyorum bu uçak korkumu ne yapacağım. Arabadan korkmuyorum o kadar. Başka şeyden korkmuyorum ama uçaktan çok korkuyorum. Kendi korktuğum yetmiyormuş gibi Mile'ye de yani kendimle bir korkutmaya başladım. Çocuk da tutturdu. Ben Dubai'ye gitmek istiyorum, istiyorum ama ben uçağa binmeyeceğim anne dedim. Kızım uçağa binmeden Dubai'ye gidemeyiz. Bu olmaz yani, olacak bir şey değil. Yani Dubai yolculuğumuz görünüyor gibi inşallah. Bunu da dedim buradan sizlere anlatayım. Hatta Instagram'da bir resim atmıştım. Yazmıştım. Dubai'ye bu sene yolculuğumuz var inşallah diye. Bakalım hayırlısı olsun. Çocuklara da Dubai'yi göstereyim. Çocuklar çok istiyor. Ben gördüm. Ben iki sene önce oğlumla eşim beni Dubai'ye gönderdiler. Yani Hakan da yanımda gitti gelinle beraber. Birisi uçak biletimi ödedi, birisi masraflarımı ödedi, birisi e, otelimi ödedi yani. Sağ olsunlar beni Dubai'ye gösterdiler. Çünkü Dubai benim en çok görmek istediğim bir ülkeydi. Hayallerimdeydi böyle. Robert da neyse Dubai'yi hiç böyle şey yapmıyor yani. Böyle Dubai onu hiç çekmiyor yani. Bilmiyorum nasıl ben böyle e, İsveç olsun bilmem ne öyle ülkeler olsun çekmiyor. Onu da Dubai çekmiyor işte. Ama bu sefer çocukların hatırına evet dedi, ben de geleyim dedi. Dedim sensiz çocuklarla ben bir yere gidemem, Dubai'ye hele hiç gidemem. Aslında gidilir. Dubai çok güzel bir ülke. Hani diyorlar ya Dubai işte kapalı bir ülke, işte şöyle davranamazsın, böyle davranamazsın, açık giyinemezsin, şuraya gidemezsin. Sen niye geliyorsun yine? Ben burada konuşmaya başladım mı muhakkak biri geliyor, git ya.
Lafımı yarıda kesti işte. E, alkol içilmiyor falan diyorlar. Hayır, hiç ilgisi yok. Dubai'de istediğin gibi gezebiliyorsun. İstediğin gibi. Ne? He, seni bak upladen. Bir kere daha göstermiştim. Das habe ich schon mal gezeigt. Şey, e, bunlarla bisküvi yapıyorlar ya, bisküvinin altına koyuyorlar. Türkçe'de ne diyor buna? Kağıt böyle yeniyor. Robert bunlara bayılıyor. Oturdum bir paketini yer şimdi. Al ye, ben hiç sevmiyorum. Ağzıma yapışıyor. Çocukken çok severdim ama şimdi sevmiyorum. Evet. E, biz Dubai'ye Hakan'la İlkay'la ilk indiğimizde ilk işimiz otel diye sorduk. Dedik nasıl giyinmemiz lazım, ne yapmamız lazım, nasıl hareket etmemiz lazım. Kadın böyle bir baktı bize. Ya git. Öf. <laughs> Dedi ki hiçbir sorun yok dedi. İstediğiniz gibi. E, git diye. <laughs> İstediğiniz gibi dedi hareket edebilirsiniz, istediğiniz gibi giyinebilirsiniz dedi. Hiçbir problem yok dedi. Tabii ki yani insan burada nasıl giyiniyorsak normal orada da giyindik. Yani çok güzel bir ülke. Alkol içilen yerler de var. İsteyen gider içebilir. Akşam belirli oteller var. Oraya gidebiliyorsun, eğlenebiliyorsun. Yani benim çok hoşuma gitti. Hiç böyle dedikleri gibi de değil. Çok güzel bir ülke. Ama ben şunu diyorum, çok pahalı bir yer. Alışveriş hele hiç edilmiyor. Hep markalı şeyler var. Param varsa tabii ki yapabilirsin. Ve de bir kere görünce yetiyor zannedersem. Bilmiyorum, ikinciye yani böyle gidip de tekrar ay bir daha gideyim bir daha göreyim. Küçük bir yer yani. Öyle çok büyük bir görülecek bir yer yok. Bazı görülecek yerler var. Onları görüyorsun, gezip geliyorsun. Ama ben çocuklarım için gidiyorum. Dubai'de sevdiğim için gidiyorum tabii ki. Neyse, Robert'ın dediği gibi ben burada gene cak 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 çene çalmaya başladım. Bugün <laughs> çenem düştü yine durup dururken. Ama şu yorumlara da cevap vermeden geçemiyorum. Bazılarına yazıyorum, bazılarına yazamıyorum. Kimseyi kırmak istemiyorum. Onun için buradan böyle biraz videonun sonunda lak lak yapıyorum. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.